Değerli Kutlubey öğrencileri, ara tatil 8. sınıflar Fen Bilimleri dersi soru çözüm videomuza hoş geldiniz. Biz burada bu sene için çıkabilecek örnek sorular yayınlamaya çalıştık. Yani LGS'de nasıl sorular gelecek karşınıza, bunlar için bu videoyu hazırladık. Şimdi sıradaki sorumuza geçebiliriz. Birinci sorumuzda mevsimlerle ilgili bir soru arkadaşlar. Burada çözüm aşamasına geçmeden önce mevsimlerle ilgili bir tane soru kesinlikle karşınıza çıkacaktır. Bu görseldeki soruda mutlaka numaralandırılarak verilen yerlere tarihleri yazmanızı önemsiyorum. Birinci konumumuza baktığımız zaman sevgili gençler 21 Haziran tarihi. İkinci konumuz sevgili gençler 23 Eylül tarihi. Üçüncü konumuz 21 Aralık tarihi sevgili gençler. Dördüncü konumuz ise 21 Mart tarihi. Bilgilerden hangileri yanlıştır diye soruyor. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi numaralandırılarak yukarıdaki gibi gösterilmiştir. Mevsimlerin başlangıcı olarak kabul edilen 4 önemli tarih. Sizler de zaten bu tarihi yazdım buraya. Birinci öncülümüzde arkadaşlar, dünyanın 3. konumdayken güneş ışınları öğle vakti Oğlak dönencesine dik gelir diyor. 21 Aralık tarihi Oğlak dönencesi için yaz mevsimidir ve bu yüzden öğle vakti buraya dik gelir sevgili gençler. İkinci öncülde ise ikinci ve dördüncü konumlardayken bu konumlarımız yani 21 Mart ve 23 Eylül ekinoks tarihleridir sevgili gençler. Ekinoks tarihlerinde ekvatora dik düşer. Ekvatorda öğle vakti düz zeminlerdeki, özellikle ekvatorun altını çizelim, düz zeminlerdeki aynı meridyen üzerinde bulunan bütün noktalarda güneş aynı anda doğar, aynı anda batar diyor. Sadece ekinoks tarihlerinde aynı meridyen noktalarında aynı anda doğar, aynı anda batar, doğrudur sevgili gençler. Üçüncü öncülde ise dünyanın birinci konumdayken kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede ise yaz mevsimi yaşanmaya başlar diyor. Burada sevgili gençler 21 Haziran tarihi kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede kış mevsimi olduğunu biliyoruz. Ve baktığımız zaman öncülde ise tam tersini söylemiştir. Kış değil yaz, yaz değil kış olacaktı. Ve doğrusu cevabımız Bursa seçeneği olacaktı. İkinci sorumuzda ise sevgili gençler küresel ısınma diyor 2100 yılına kadar bazı iklimleri yok edebilir. Verilen metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bu sorularda metinde okuduğunuz yerlerde bulunan anlamları aşağıda arayacaksınız. Seçeneklerde doğru dahi olsa siz metinden bunu çıkartamıyorsanız almayacaksınız. Küresel ısınma 2100 yılına kadar bazı iklimleri yok edebilir. Amerikalı bilim insanları küresel ısınmanın bu hızla devam etmesi halinde 100 yılın sonunda bazı iklim türlerinin ortadan kalkacağı uyarısında bulundu. Sıcak olan yerler daha da ısınıp kuraklaşırken soğuk olan kesimlerde ise yerini daha ılıman iklimlere bırakacak. Bilim insanları yeni oluşacak iklim türlerinin bazı canlı türlerini yeni fırsatlar getirebileceği gibi ancak bazı türlerin ise zarar göreceğini söylemekte diyor.
Buna göre şıklara geçtiğimizde A şıkkında yeni iklim türlerinin oluşması. Yukarıda metinde gördüğünüz gibi bazı iklim türlerinin ortadan kalkması, yeni iklim türlerinin ortaya çıkmasını söylüyor. Bursa şıkkında kutuplardaki ılıman iklim kuşağının ekvatora kayması diyor. Sevgili gençler, kutuplar biliyorsunuz daha soğuktur, ekvator daha sıcaktır. Bu bakımdan kutuplardaki ılıman iklim kuşağı ekvatora kaymaz. Ekvatordaki iklim kuşağı kutuplara doğru kayacağı için bu cümle yanlış seçenektir. Bazı türlerin canlıların sayısının daha fazla artması, öncüllerde verdiği gibi küresel ısınmanın iklim değişimine neden olması, bu da var zaten sevgili gençler. Bu sorudan yola çıkarak Avustralya'da meydana gelen yangında böyle bir durumun olmasını gözlemlemiştiniz ve böyle bir soru geleceğini düşünüyorum sevgili gençler. Diğer sorumuzda ise bir basınç sorusu. Bu senede beklediğimiz iki tarz sorusu var. Bunlardan birincisi sıvı basıncı ve gaz basıncının karışımı sevgili gençler. Onlardan bir tanesi bu. Burada birinci durum ve ikinci durum verilmiş. Hangi seçenek ifade yanlış verilmiştir diyor sevgili gençler. Şekilde verilen birinci durumda arkadaşlar baktığımız zaman balon suyun dibinde, diğerinde ise biraz daha yüzeyine yakın konumunda. A şıkkında diyor ki durum 2'de balona daha az basınç etki etmiştir diyor. Arkadaşlar sıvıların basıncı nelere bağlıydı? Derinliğe bağlı ve sıvının cinsine bağlı. Burada ikisinde su kullandığımız için sıvının cinsini eliyoruz ve derinlikle ilgili yorumlarımızı yapmaya başlayabiliriz. Birinci durumda derinlik yüzeyden daha fazla olduğu için basınç daha fazladır ama ikinci durumda ise yüzeyden derinlik daha az olduğu için balona daha az basınç etki etmiştir ve bu yüzden A şıkkı doğrudur. İkinci durumda Bursa şıkkında ise ikinci durumda kabın tabanında oluşan sıvı basıncı azalır diyor. Sıvıların basıncı biraz önce söylediğim gibi derinlik ve yoğunluğa bağlı sevgili gençler. Bu iki öncülü düşündüğümüzde sıvının ikinci durumda balonun şişmesiyle, yani hava basıncının artması, azalmasıyla birlikte basıncın azalmasıyla birlikte balonun genişlediğini görüyorsunuz. Genişleyen balon sıvının seviyesinde yükselme meydana getirmiş ve sıvı seviyesi yükseldiği için sıvının tabana yaptığı basınç azalmaz, tam tersi artar sevgili gençler. Bu yüzden yanlış seçenek Bursa şıkkı olmuş oluyor. Dördüncü sorumuzda sevgili gençler yine basınç sorusuyla ilgili bir sorumuz var. Torricelli, İtalyan Torricelli açık hava basıncı ile ilgili bir deney yapmıştır ve bu deneyde açık hava basıncını buluyor. Açık hava basıncı deniz seviyesinde 0 santigrat sıcaklıkta 76 santimetre civa olarak ölçüyor ve şekilde gibi yukarıda anlatılan deneyle ilgili düzenekler kuran öğrencilerden hangisinin düzeneyle ilgili yaptığı yorum yanlıştır diyor. Peki bu deneyde neyi gözlemlemişiz? Civa yüksekliği borunun kesine ve duruş şekline bağlı değildir diyor. Sıvının yoğunluğu daha küçük olursa sıvı yüksekliği daha büyük olur diyor. Deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça sıvı yüksekliği azalır.
Dördüncü öncülde ise cam tüpteki civanın üstündeki boşluk olan kısma hava girdiğinde sıvı yüksekliği azalır diyor. A şıkkına baktığımız zaman Arif diyor ki aynı ortamda bulunan farklı yoğunlukla sıvılarla kurulan düzeneklerden Y kabındaki sıvı yüksekliği daha fazla olur diyor. Baktığımız zaman Arif X noktasına 2D yoğunluklu, Y noktasına ise D yoğunluklu sıvı kullandığında sıvının yoğunluğu azaldığı için yükseklik artacaktır ve Arif doğru yorum yapmıştır. Irmağa baktığımız zaman Bursa şıkkında Torricelli deneyi Z ve T noktalarında uygulandığında T noktasındaki cıva yüksekliği Z noktasından daha fazla olur diyor. Sizler de bildiğiniz üzere sevgili gençler, yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalacaktır. Ve buna bağlı olarak da sıvının H seviyesi azalacaktır. Ama T noktasında Z noktasına göre daha fazla yükseklik olacağı diyen Irmak yanlış söylemektedir. Bu yüzden doğru cevabımız Bursa şıkkıdır sevgili gençler. Beşinci sorumuzda sevgili gençler asit bazlarla ilgili bir soru. Zaten LGS sınavında böyle deneysel bir asit baz sorusu bekliyoruz. Sorumuzda bir deney tasarlanmış, araç gereçleri verilmiş ve buna bağlı olarak da deneyin yapılışı amaçlanmış. Sonuç itibariyle siz buraya hangisini yazabilirsiniz diye bir soru yöneltmiş sevgili gençler. A şıkkında nitrik asit çözeltisi dökülen bakır ve cam parçaları diyor. Arkadaşlar hemen tekrar edelim. Asitler neyi aşındırıyor? Metali ve mermeri aşındırır. Bazlar ise sevgili gençler camı ve porseleni aşındırır. O halde burada bir şey daha dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit dediğimiz formülünü yazalım. NaOH yani sud kostiktir sevgili gençler. Ve bu bir bazdır. A şıkkında nitrik asit çözeltisi dökülen bakır ve cam parçaları aşınarak tahrip olmuştur diyor. Asitler camı tahriş etmez arkadaşlar. Bu yüzden A şıkkımızı eliyoruz. B şıkkında nitrik asit çözeltisi dökülen bakır ve cam parçaları zarar görmemiştir diyor. Oysa ki nitrik asit çözeltisi bakır parçaları ne yapar? Tahriş eder. Bursa şıkkı elenmiş oluyor. Ceyhan şıkkına baktığımız zaman nitrik asit çözeltisi dökülen bakır parçaları ve sodyum hidroksit çözeltisi dökülen porselen parçaları aşınarak tahrip olmuştur. Nitrik asit çözeltisi dökülen cam parçaları ve sodyum hidroksit çözeltisi dökülen mermer parçaları ise zarar görmemiştir diyor. Evet, asitler cama zarar vermez. Bazlar ise mermere zarar vermeyeceği için doğru seçeneğimiz Ceyhan şıkkıdır. Denizli'ye de bakalım isterseniz. Nitrik asit çözeltisi dökülen bir bakır parçaları ve sodyum hidroksit çözeltisi dökülen porselen parçaları zarar görmemiştir diyor sevgili gençler. Oysa ki asitler metale etki eder. Bu yüzden Denizli şıkkı da yazılamaz.
Altıncı soru maddenin yapısıyla ilgili bir soru arkadaşlar. Bu sorumuzda periyodik sistemde yerleri belirtilen X, Y, Z, T, V elementleriyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Sürekli uyardığımız bir durum sevgili gençler. Hemen elementlerimizi tanımamız gerekiyor. X elementi 1A grubunda bulunan hidrojen elementidir ve buna dikkat etmemiz lazım. Çünkü 1A grubunda bulunmasına rağmen hidrojen ametal elementidir. Z elementi ise sevgili gençler bordur ve bor bir yarı metaldir. V elementi ise sevgili gençler helyumdur. Helyum 8A grubunda bulunan bir soygazdır sevgili gençler. 2A grubunda bulunan Y elementimizin bir metal olduğunu ve 2A grubunda herhangi bir istisnamız yoktur sevgili gençler. T elementi ise sevgili gençler 6A grubunda bulunan, siz de bilirsiniz burada oksijen, buna biliyorsunuz artık alıştınız. Oksijenden TC numarasına 8 eklediğinizde TC numarası nedir? Proton sayısıdır. Ve 8 eklediğinde T'nin de TC numarasının 16 olduğunu gözlemlersiniz. Şimdi şıklara geçtiğimiz zaman, öncüllerimize geçtiğimiz zaman birinci öncülümüzde X ile T bileşik oluşturabilir. Kimler kendi aralarında bileşik oluşturabiliyordu sevgili gençler? Metal ile ametal kendi arasında bileşik oluşturabiliyor. Ametal ile ametal de kendi arasında bileşik oluşturabiliyor. O halde hidrojen ametal, T ametal o halde kendi arasında bileşik oluşturabilirler. İkinci öncülde ise Y kırılgandır, tel ve levha haline getirilemez diyor. Sevgili gençler, Y'nin metal olduğunu biraz önce bulmuştuk. Metaller tel ve levha haline getirilebilir. O yüzden bu öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülde ise Z oda koşullarında katı halde bulunur. Z yarı metaldir. Yarı metaller oda koşullarında katı halde bulunur sevgili gençler. O yüzden 3 doğrudur. Dördüncü öncülde T'nin atom numarası 16'dır. Biraz önce onu zaten tespit etmiştik gençlik. Bu yüzden doğrudur. Beşinci öncüle baktığımız zaman V elementi ısı ve elektriği iyi iletir diyor. Baktığımız zaman V elementi soygazdır. Soygazlar ısı ve elektriği iletmezler ya da kötü iletirler şeklinde ametaller için doğru bir cümledir. Cevap şıklarına baktığımız zaman Ceyhan şıkkı doğru olduğunu gözlemliyorsunuz. Yedinci sorumuzda gençler, bu da yine maddenin yapısıyla ilgili bir soru ve kimyasal tepkime sorusu. Kimyasal tepkimelerde genellikle böyle deney soruları geliyor arkadaşlar. Burada gözlem istiyor sizlerden ya da bunu geçen senede olduğu gibi yazılı olarak da verebiliyor. Şimdi bir deney sorumuzda gözlemlediğimiz yapılan bu deneyden hareketle genellemelerden hangileri yapılabilir diyor. Kimyasal tepkimeye giren maddelerin iç yapısı değişir. Değişime uğrar diyor. Baktığımız zaman element maddemizin de gözlemlediğimiz deneyimizde de maddenin dış görünüşünde ve iç yapısında bir değişime meydan verdiğini görüyoruz. Çünkü renk değişimi var, ısı çıkışı var, gaz çıkışı var. O yüzden bu öncülümüz doğrudur.
İkinci öncülde kimyasal tepkimelerde gaz çıkışı, ısı ve ışık yayılması gibi olaylar gerçekleşir. Görselden bunu görebiliyoruz. Kimyasal tepkimeler sonucunda yeni maddeler oluşur sevgili arkadaşlar. Buna göre kimyasal tepkimelerde arkadaşlar en büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi yeni maddeler oluşur. Evet ama yeni atomlar oluşmaz. Buna dikkat edelim. O yüzden doğru seçeneğimiz Denizli şıkkıdır. 8. sorumuzda ısı sıcaklık sorusu sevgili gençler. Burada baktığımız zaman ısı sıcaklıkla ilgili grafik okuma soruları mutlaka karşınıza gelecek. Bu soruyu seçmemdeki amaç ısı sıcaklığı böyle tamamen tekrar edebilmek içindi. Belki bazı yerlerde çıkmayacak olan kelimeler de içerebiliyor ama yine de sizlerin tekrar etmesi açısından bunu önemli gördüm. K maddesinin kütlesinin 20 gram, L maddesinin kütlesinin ise 40 gram olduğu bilindiğine göre diyor. Sorulardan kaç tanesi kesin olarak cevap verilebilir diyor. Kesin kelimesinin altını çizelim. Ve burada bir şey daha önemsiyorum arkadaşlar. K ve L maddeler için saf madde olduğunu bize belirtmiş. Ve grafiği yorumlarken şunu yapmamız gerekiyor. K maddesi ısı alan bir madde olmuş. Çünkü neden? Sıcaklığı artmış ve buna bağlı olarak grafik yukarı doğru çizildiği için bu ısınma grafiğidir. L ise soğuma grafiğidir. Çünkü sıcaklığında azalma söz konusu olmuş. Dışarıya ısı veren bir madde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Grafiği yorumlamaya geçmeden önce bunları mutlaka yerlerini tespit etmemiz gereken şeyler var. Bunlardan bir tanesi K'nın başlangıçta katı olduğunu. Çünkü neden? Bu düz çizgiler bize maddenin hal değiştirdiğinin göstergesidir. Madde iki kez hal değiştirdiğine göre başlangıçta siz bu maddeye katı diyebilirsiniz. Bu aralıkta katı artı sıvı, burada sıvı, burada sıvı artı gaz ve burada gaz şeklindedir. L maddemizin, bunu önemseyelim arkadaşlar, K maddemizin başlangıç noktası burası iken L maddesinin başlangıç noktası burasıdır ve L maddesi başlangıçta gazdır. Burada ise maddemiz yine iki kez hal değiştirdiğini gözlemliyoruz. İki tane düz çizgimiz var. Bu bunun saf olduğunda göstergesidir. L maddemizin bu noktada gaz artı sıvı, burada ise sıvı artı katı olduğunu, burada sıvı, burada da katı olduğunu gözlemlememiz lazım. Şimdi öncüllerimize baktığımız zaman K ve L maddelerinin erime noktaları kaç derecedir? Bunları sevgili arkadaşlar nereden gözlemleyeceksiniz? Sıcaklık sütunundan gözlemleyeceksiniz. Buna göre K maddesinin ilk düzgün çizgisi olan, da hal değişim çizgisi olan noktada oraya tekabül eden sayının erime noktası olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Diğer çizgimizde ise 80 derecenin kaynama noktası olduğunu gözlemleyeceksiniz. L maddesinde ise ilk çizgimizin yoğuşma noktası olduğunu, ikinci çizgimizin karşısına gelen sayının ise donma noktası olduğunu gözlemleyebilirsiniz. O halde K ve L maddelerinin erime noktaları kaç derecedir? K'nın erime noktasının 20, L'nin ise donma noktası aynı zamanda eşittir erime noktasıdır. 15 olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz.
K maddesinin tamamının buharlaşması için gereken ısı kaç kaloridir diyor sevgili arkadaşlar. Burada gözlemlediğimiz grafiğimizin sonundaki ısı bize bunu ne yapacaktır? Verecektir. L maddesi 60 santigrat sıcaklıkta hangi fiziksel halde bulunur diyor. Şimdi burada önemseyelim arkadaşlar, bu düz çizgimizi buraya taşıdığımız zaman L maddesinin başlangıçta gaz, yani 60'ta tam başlangıçta gaz, ortasında gaz artı sıvı ve sonunda da sıvı olacağını bildiğimiz için hangi fiziksel halde olacağını ne yapamazsınız? Kesin tespit edemezsiniz. K maddesinin donma ısısı kaç kalori bölü gramdır diyor. Şimdi burada hesaplama tabii ki içeriyor ama bu hesaplamalar LGS'de çıkmayacaktır. Ben yine de tekrar etmek amaçlı bunu aldım. Q eşittir M çarpı LD'den bunu hesaplayabilirsiniz. Baktığımız zaman öncelikle donması için verilen ısı, daha doğrusu erimesi için verilen ısı donması için alınan ısıya eşittir. O halde burada baktığımız zaman 500 eksi 300 yaptığımız zaman 300 eşittir 20 çarpı LD dediğiniz zaman LD buradan hesaplanabiliyor sevgili gençler. O yüzden bunu alabilirsiniz. Eşit kütleli K ve L maddeleri sıvı halde özdeş ısıtıcılarla ısıttıklarında hangisi daha önce buharlaşır diyor sevgili gençler. Burada baktığımız zaman kaynama noktalarına bakabilirsiniz ama şurada burada karıştırdığımız şeylerden bir tanesi de buharlaşma. Buharlaşma her sıcaklıkta olur arkadaşlar. Madde ısı alırken de madde ısı verirken de buharlaşacağı için bu öncülü kesin diyemezsiniz. L maddesinin gaz halde olduğu sıcaklıkta K maddesi hangi fiziksel halde bulunur diyor. Burada gençler L maddesinin gaz olduğu sıcaklık 60 ila 110 santigrat derece arası. K maddesi ise 60 ila 60 derece ve 110 derece arasında diğer hallerde bulunabileceği için sıvı, sıvı artı gaz ve gaz halde olabileceği için bunu da kesin olarak tespit edemezsiniz. K ve L maddelerinin kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişki nasıldır diyor. Baktığımız zaman K'nın kaynama sıcaklığının 80, L'ninki de 60 olduğunu bulduğumuz için arasındaki ilişkiyi kurabilirsiniz. K ve L maddeleri aynı cins olabilir mi diyor. Bunun cevabını verebilir miyiz sevgili gençler? Evet, çünkü neden? Burada bu maddelerin farklı cins olduklarını anlayabiliriz. Çünkü maddelerin hal değişim sıcaklıkları maddelerin kimlikleri hakkında bize bilgi verebilir. Yani cinsleri hakkında bilgi verebilir. Bunun cevabının da hayır olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden 5 cevabımız doğrudur sevgili gençler. 9. sorumuzda sıvı halde bulunan bir maddenin dışarıdan ısı alarak gaz haline geçmesine buharlaşma denir. Yani sevgili arkadaşlar, buharlaşma ısı alarak gerçekleşen bir olaydır. Isı vererek gerçekleşen olaya ise yoğuşma deriz sevgili gençler. Buna göre hangi seçenekte verilmiş olan örnek diğerlerinden farklıdır diyor. Toprak testiye konulan suyun uzun süre serin kalması. Sevgili arkadaşlar şunu unutmayalım. Ortam sıcak, testinin dışı sıcak olduğunu unutmayalım. Testinin içindeki suyun soğuk kalmasının sebebi ise soğuk olan suyumuz Dışarıya doğru sızdığında sıcak olan bir havayla karşılaşır ve burada buharlaşma meydana gelir. Buharlaşma yüzeyinde olacağı için ve ısı kaybedeceği için suyumuz soğuk kalacaktır. Yani bu buharlaşmayla soğumadır. Spor yaptıktan sonra terleyen bir kişinin bir süre sonra üşümesi diyor. Aynı durum burada da sevgili gençler gerçekleşiyor. Neden? Çünkü siz dışınızdaki ter içinizdeki yapınızdaki ısıdan çalacağı için ve teriniz buharlaşırken ne yapacaktır? Bu soğuma meydana gelecektir ve buna bağlı olarak buharlaşma olacaktır. Yani bu buharlaşmaya girer sevgili gençler. Karpuz ise aynı şekilde karpuz da yine ısı alarak buharlaşmaya girer. Deniz ışıkına baktığınız zaman buzdolabından çıkarılan cam şişenin üzerindeki su damlacıklarının oluşması ise buzdolabından çıkartılan şişenin soğuk olduğunu, bulunduğunuz ortamda olduğu gibi yine bu ortamda da su buharı olacağını unutmayın sevgili gençler. Ve bu su buharı sıcak, soğuğa ne yapacaktır? Isı verecektir. Su buharı bu yüzeye yapışarak ısı kaybedecek. Isı kaybeden madde ne yapacaktır? Yoğuşacaktır. O halde diğerlerinden farklı olan istediği için cevap şıkkımız denizli olacaktır. 10. sorumuzda da basit makineler konusuyla ilgili bir soru görüyorsunuz. Basit makinelerle ilgili bu sene ben 3 soru bekliyorum sevgili arkadaşlar. Peki nerelerden? Eğik düzlem, çıkrık ve bileşik makine şeklinde gelecektir sevgili gençler. Burada baktığımız zaman kuyudan su çıkartma problemi. Burada çıkrık sistemini ne yapacaksınız? Ele alacaksınız. Çıkrıkta hatırlayalım sevgili gençler. Çıkrıkta ne olacaktı? Bir silindiriniz olacak ve bunu bir çevirme kolunuza sahip olacaksınız. Burada çevirme kolumuzun uzunluğu olan bu R kuvvet kolu olacak. Silindirin yarıçapı ise sevgili arkadaşlar yük kolu olacak. Ve burada şunu unutmayalım arkadaşlar. Bizim kuvvet kolumuz yük kolumuzdan büyükse kuvvetten kazanç vardır. Eğer yük kolumuz kuvvet kolumuzdan büyükse kuvvetten kayıp vardır sevgili gençler. O halde baktığımız zaman bu sistemlerde 2018'de de çıkmış bir soruydu arkadaşlar ve eleyici bir soruydu. Kim kimi çeviriyor? Yani kuvvet kim, yük hangisi olduğunu belirlemeniz gerekiyor. Burada sistemsel aktarım yapacaksınız. Yani K L'yi çeviriyor, L M'yi, M ise sistemler aktarılarak N'yi çeviriyor, N R'yi, R de P'yi çeviriyor. O halde kuvvet kolu yük kolu ilişkisine baktığımız zaman sevgili gençler, K'nın yarıçapının L'den küçük olduğuna göre, yani kuvvet kolunuz yük kolunuzdan küçük, o halde K ve L arasında kuvvet kazancı sağlayamazsınız. İkinci öncüle baktığımız zaman L ve M diyor. Zaten L ve M'nin burada özdeş olduğu belirtildiğine göre, yani kuvvet kolu yük koluna eşit olmuş oluyor. Bu durumda kuvvetten kazanç sağlayamazsınız. Üçüncü öncüle baktığımız zaman N ve R diyor sevgili gençler. Burada baktığımız zaman R'nin yarıçapının çok büyük olduğunu, R'nin ise yarıçapının küçük olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. O halde N kuvvet R yük olduğuna göre, yani kuvvet kolunuz yük kolunuzdan büyük olduğuna göre kuvvetten kazanç sağlarsınız.
R ve P'ye bakalım şimdi. R, P'yi çevirdiğine göre R'nin bu sefer artık kuvvet olduğunu, P'nin yükü temsil ettiğini gözlemlemeniz lazım. Ve R'nin de yarıçapının yani kuvvet kolunun yük kolundan büyük olduğunu görebiliyorsunuz. Burada da kazancınızın olacağını düşünebilirsiniz. Doğru cevabınız Ceyhan şıkkıdır sevgili gençler.